Yeni videolar var mı diye bir bakmalıyım.
<laughs> Cevap bak.
Çizgi filmlerin veya dizilerin yayınlandığı kanallar farklı olabilir. Örneğin Ben on Cartoon Network'ta yayınlanırken Esrarengiz Kasaba Disney Channel'da yayınlanıyor. Tabii ki de daha fazla çizgi film yayınlayan kanal var ama biz bugün sadece Disney'den bahsedeceğiz. Disney dünyaca ünlü bir film ve dizi şirketi. Yani sadece çizgi diziler yapmıyor. Aynı zamanda normal filmler de yapıyor. Bir tane örnek vermek gerekirse son zamanlarda çıkmış Malefic isimli filmi örnek verebiliriz. Ancak biz çizgi dizilerle ilgili bir video yapmak istedik ve Disney'in en iyi yedi çizgi dizisini seçmeye çalıştık. Tabi bu tür listeler çok ciddi bir tartışma oluyor ve yorumlarda bazen haşlanabiliyoruz. Ama siz yine de kendi fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca daha önceden yaptığım en iyi yirmi çizgi dizi videosuna bakmanızı mutlaka öneririm. Çünkü çizgi filmlerle ilgili yaptığım en kapsamlı video oydu. Videodaki kartlardan ona da bakabilirsiniz. Listeyi yaparken I M D B puanlarını, beğenilme oranlarını, Türkiye'deki durumlarını, hikayeleri ve çizimleri dikkate aldık. Videoya geçmeden önce bir dipnot daha geçelim. Bu tür listelerin kişiden kişiye değiştiğini unutmayın. Bu sebeple siz de yorumlarda kendi listenizi paylaşabilirsiniz. DuckTales'ın ilk serisi bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan yılları arasında yayınlanmış, yeni bir serisi de iki bin on yedi yılında yayınlanmış ve hala devam ediyor. DuckTales'ın konusu adında gizli. Büyükler çocuklara masal anlatıyor. Yani yaş kitlesinin çok da büyük olduğunu söyleyemem. Örümcek Adam benim en sevdiğim süper kahraman karakteri. Tabi bunun sebebi ilk Örümcek Adam filmi. Tobey ile Spider-Man gerçekten efsane bir yapımdı ve Örümcek Adam'ı en iyi yansıtan film serisiydi. Tabi biz şimdi filmden değil çizgi dizisinden bahsedeceğiz. Ultimate Spider-Man iki bin on iki yılında yapılmış ve dört sezondan oluşuyor. Dizi genel olarak gayet iyi. Yani son zamanlarda çıkan birçok çizgi diziyi yenebilecek güçte. Şahsen bunun Disney'de olduğunu bilmiyordum. Sonradan gördüm ve altıncı sıraya ekleyeyim dedim. Son zamanlarda oldukça popüler olan Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi şu ana kadar üç sezona sahip. dördüncü sezon sürekli ertelenip duruyor. Aşk konusunda Türk dizilerine benziyor desek yanlış olmaz. Dizi popüler olduğu kadar müzikleri de bir o kadar popüler. Tabii bir de cosplay olayı var ama o konuya girmek istemiyorum. Animasyon tasarımları kimisinin çok hoşuna gidiyor, kimisinin gitmiyor.
Evet, kesinlikle daha gerçekçi çizimler ve tasarımlar yapılabilirdi. Ama yeni nesil bir çizgi dizi için gayet iyi. Biliyorsunuz artık gerçekçi ve etkileyici tasarımları çok göremiyoruz. Çizgi dizi sarıyor ama çoğunlukla aynı olaylar dönüyor. Örneğin Marinette ve Adrien bir türlü kavuşamıyor. Yani bu konuda biraz caydırıcı olabilir. Star Kötü Güçlere Karşı dizisi Psycho bir kızın yaşadıklarını anlatıyor. Bu kız ilk başta çok yaramaz olduğu için dünyaya sürülüyor, tabi ailesi tarafından. Sonra Marco isimli bir çocukla tanışıyor. İlk iki sezonun çok daha çocuksu bir havası olduğunu söyleyebilirim. Şunu da atlamasak iyi olur. Bu iki sezonun outrosu yani bitiş müziği çok akılda kalıcı. Hala bazen aklıma geliyor.
Bence dünya çok harika bir yer. Çok samimiyim çünkü uzayı gezdim. I think that strangers are just friends you haven't met.
Kanaldaki ilk çizgi film videosu bu çizgi diziyle alakalıydı. Eğer bu çizgi diziyle ilgili daha ayrıntılı bilgi öğrenmek istiyorsanız videodaki kartlardan o videoya bir bakın derim. üç ve dördüncü sezonlarda Psycho kızımız biraz daha akıllanıyor ve prenses işleriyle uğraşıyor. Müthiş müziklere sahip bu çizgi dizide bazı malum sahneler de var tabi. Örneğin Marco banyo yaparken Star peşini bekliyor. Niçin beklediğini bilmek bile istemiyorum. Yani bence çocuksu bir yapıya sahip ama üç ve dördüncü sezonlarda yaş kitlesini sanki biraz daha arttırmışlar. Ve ayrıca dizinin finali hayranları çok tatmin etmemiş ve onlar da kendi çizimleriyle bitirmek istemişler. Tabi bunların çoğu artı on sekiz yapılmış, o da ayrı. Çizim tarzı benim hoşuma gitmese de dünya çapında çok popüler bir çizgi dizi. İlk bölümü iki bin yedi yılında yayınlanmış ve iki bin on beş yılında finali verilmiş. sekiz yıl devam etmesine rağmen hala sevilen bir çizgi dizi. Açıkçası Türkiye'deki durumuyla ilgili çok net bir bilgim yok. Eğer bu konuda bilginiz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Phineas ve Ferb ilginç bir hikayeye sahip. Introdan anladığımız kadarıyla ana karakterler birçok maceraya çıkıyor. Bu ikisinin çok sinir bozucu bir ablası var. Hemen hemen her şeyi annesine ispiyonluyor. Allah kimseye böyle bir abla vermesin. Değişik icatların da ortaya çıktığı Phineas ve Ferb gayet yüksek bir I M D B puanına ve beğenilme oranına sahip. Bu sebeple üçüncü sıraya ekledik.
Evet, Kim Possible çok eski bir çizgi dizi. iki bin iki yılında ilk bölüm yayınlanmış ve beş sene boyunca devam etmiş. Konu itibarıyla gerçek hayata benziyor. Ancak Türkiye'de çok fazla gösterildiğini söyleyemem. Bu sebeple bilemeyebilirsiniz. Ama Amerika'da oldukça popüler. Hatta bir filmi bile yapıldı. Filmin ne kadar tatmin edici olduğunu belki başka bir videoda yaparız. Her ne kadar dört sezon yapılsa da bence müthiş bir çizgi diziydi. O yüzden bu listenin ikinci sırasına koymayı düşündüm. Eğer az biraz İngilizceniz varsa izlemenizi tavsiye ederim. Birinci sırada tabii ki de Esrarengiz Kasaba olacaktı. Yüksek I M D B puanı, yüksek beğenilme oranı ve gerçekten yoğun ilgi sebebiyle Esrarengiz Kasaba birinci sırada. dört yılda kırk bölüm yapılmasına rağmen bu kadar büyük bir ilgi şaşırtıcı açıkçası. Hayranlar hala üçüncü sezonun gelmesini istese de son açıklamalara göre üçüncü sezon gelmeyecekmiş. Evet, çok üzücü. Şahsen Esrarengiz Kasaba'yı ben de izledim ve gördüğüm kadarıyla üçüncü sezon yapılmaya çok müsait. Yani çok da olağanüstü bir durum olmazdı. Ancak Disney'in bir sıkıntısı ise dizilerini çabuk harcaması. Yine de nostalji olması için kanala Esrarengiz Kasaba'yla ilgili sağlam videolar atmayı düşünüyorum. Belki ileride bir filmi de yapılır. Onunla ilgili de video atarız. Evet arkadaşlar, liste bu şekilde. Eğer listede eksiklik veya yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Aslında on yapacaktım ama koyacak bir şey bulamadım. Bu videodaki kartlardan konuyla ilgili diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Umarım video keyif vermiştir. Daha fazla bu tür videolar için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.